Zayıflar düşüncede güçlülerden korktuğunda toplum çökmeye başlar. Galileo, medeniyetleri içeriden yıkan şey hakkında. Merhaba arkadaşlar. Bu video, bağımsız düşüncenin bastırılmasının ve gücün cehalete devredilmesinin herhangi bir toplumu nasıl mahvettiğini gösteriyor. Devam etmeden önce lütfen beğenin ve abone olun, burada birçok ilginç, faydalı ve gizemli şey öğreneceksiniz. Zekilerden korkmak, aptalların gücünden daha tehlikelidir ve bu konuda daha fazlası aşağıda. Aklın bastırılması neden herhangi bir devlet düşmanından daha tehlikelidir? Cevabı aşağıda bulabilirsiniz. Galileo uyardı, insanların bağımsız düşünmesi yasaklandığında, aklın çöküşü başlar. Toplum düşmanlar yüzünden değil, zekileri susturan ve bilgiden çok cehalete değer verenler yüzünden çöker. Kaderler, ne bilimden ne de sanattan anlayanlara emanet edildiğinde, bilgelik bir tehlike haline gelir ve hakikat bir suç olur. Ancak insanın gücü, dünya boyun eğmeyi talep ettiğinde bile kendi yargısını koruyabilme yeteneğinde yatar. Toplumun istikrarı korkudan değil, düşünce özgürlüğünden doğar. Ve daha derin düşünenler var olduğu sürece yıkım galip gelmeyecektir. Düşünce özgürlüğü, yıkılamayacak tek temeldir. Bağımsız düşünenler olduğu sürece gelecek güvendedir. Dinlediklerinizle ilgili düşüncelerinizi paylaşın, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.